Şimdi yani mesela
Ha bu ara Fenerbahçe'nin seyircisinde de hoşuna gidiyor böyle gidi gidi çalım çalım çalım. Uzun zamandır izlemediler öyle.
Seyirci sever ama böyle.
Onu diyorum işte yani. <laughs>
sevmesinin dışında yalnız o çalımlar falan iki kişinin arasından çıkması da top ayağına mıknatıs gibi yapışıyor da.
Seyirci sever.
Yapışıyor ama bazen işte Tümer'in dediği ya repertuarla ilgili bir şey.
Ya belki bazen top kaybediyor ama
Bazen mesela görüyorum koşu yapan oyuncuyu da ona da cevap vermiyor. Yani o final pasını atmıyor.
Tabii tabii. Tabii. O yok, o yok.
O yok.
O yok. Yani sadece bitiriciliğe dayalı.
Onu yapsa zaten müthiş işler yapar yani. O final pasına biraz daha özen verirse ama tehlikeli oyuncu.
Volkan Hoca biraz değindi. Ben 2 hafta önce söylemiştim. Bu takım İrfan Can Kahveci'ye gelir.
ki onunla ilgili veriyi söyleyeyim size.
Ya
62'de girdi Dzeko ve İrfan. Alanya maçında da 61'de girmişti hatırlarsanız İrfan.
Hı hı.
Evet.
Bu bölüme kadar, yani bugünkü bölüme kadarki süreç içerisinde, hatta ilk yarının son 5-6 dakikası uzatmalarla beraber ve ikinci yarının bu bölümüne kadar süreç içerisinde Kasımpaşa'nın yoğun bir baskısı vardı. Ama ne zaman ki İrfan ve Dzeko girdi oyuna, Fenerbahçe rahatladı.
Rahatladı. Zaten ondan sonra top biraz daha Fenerbahçe'de kaldı.
Evet, evet. Yani sizin dediğiniz oyunu da etkiliyor tamamen.
Ersin bak, İrfan Can'ı yazacaksın. Solda Maximin'i oynatacaksan Tadic'i içeri çekeceksin. Szymański de soru işareti. Bak iyi niyetinden şüphem yok Szymański'nin. Yani hemen hemen topu kaptırdığı anda Fenerbahçe'nin ilk reaksiyonu göstermesi muhteşem bir şey. Arkada İsmail'in kademe alması muhteşem bir şey. Ama oyunun hücum hattında Szymański de çok yaratıcılığı üst seviyede bir oyuncu değil.
Szymański'den vazgeçmez.
Zaten ben sana söyleyeyim, Amrabat, İsmail, Fred olabilir yani. İdeal orta saha.
Volkan Hocam,
O zaman da Fred'i atacaksın öne.
Fred'i atacaksın önce öne zaten.
Fenerbahçe...
Zaten en son attı Fred'i öne.
İrfan Can'ı oynatmazsan Fenerbahçe'nin yaratıcılığında sıkıntı var. Bak Tadic'i oynatabilirsin. Dzeko arkası. Tadic. Sola attın Maximin'i. İrfan Can'ı yazacaksın oraya. Başka türlü olmaz yani.
Hocam size şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'la ilgili de daha önceden Sivas maçıydı yanılmıyorsam.
Hı hı.
Hani bir üçlü oyun içerisindeki üçlüden bahsetmiştik.
Evet.
Fenerbahçe için de aynı şekilde Mert'in biraz daha aslında ileriye giderek bir üçlüye dönüşü. Az önce söylediniz ya Kostić. Mourinho bu kafasındaki oyun içerisindeki üçlüyü Kostić'le beraber mevcut savunmayla uygulayabilir mi? Yani bugün eğer Mert'le görüyorsak bu uygulamayı, Mert'in ileri çıkarak orada bir üçlü oluşturmayı, bu kez Kostić'in ileride olduğu bir üçlü görebilir miyiz?
Hı hı. Şöyle Kostić'le üçleyemezsin.
Üçleyemeyiz.
Kostić biraz daha nasıl söyleyeyim sana, atak kenar oyuncusu gibi. Aslında atak da değil de işte o üçlünün kenar oyuncusu gibi. 3-4-3'ün dörtlünün solu aynen.
Kanat bek.
Yine sağdan yapacaktır onu Mert'le. Çünkü Mert'in oynama sebebi o. Ya da ya İsmail'i ya da oynatırsa yeni gelen oyuncuyu
Amrabat.
Amrabat.
Amrabat'ı alarak üçleyecektir Fenerbahçe. Dikkat et zaten şey neydi bizim Milan'dan gelen yönleri.
Krunic.
Krunic de zaten hep onu yapmaya çalıştı Fenerbahçe. Ya merkeze girip üçlüyordu ya da kenara girip üçlüyordu. Ya belki üçlüye döner mi diyeceğim ama O da hani hadi ince dönecek bir durum değil. Bence hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için, nasıl biz bu haftaki Beşiktaş-Trabzon maçı için ikisi için de tam bir test maçı dedik. Çünkü bize bu Kasımpaşa maçları, atıyorum herhangi bir Anadolu maçı bize test olarak gelmeyecek bu sezon.
Kesinlikle evet.
Çünkü aynı seviyede değiller. Mesela Fenerbahçe bugün iyi oynamadı diyoruz ama 2-0 rahat kazandı yani.
İkinci viteste ya.
Aynen yani kimse oyunda yoktu yani.
Değil mi?
Bir şey yapmadı yani Fenerbahçe, zorlanmadı.
O zaman şunu soralım.
Aa biraz Kasımpaşa bastırıyor falan diyorsun.
Ama yok.
Pozisyon, net pozisyon da yok mesela Kasımpaşa'nın yani.
Yok. Ama haftaya
Maça 50. dakika maçı 2-2 olsaydı Fenerbahçe maçı çevirebilecek potansiyele sahip mi oyunun içinde?
bence o zaman tempoyu yükseltirdi.
Şimdi bunu görmedik henüz, anladın mı?
Evet, onu da görmedim.
Mesela Göztepe maçında dakika kalmadı.
Doğru.
Evet, kalmadı.
Kalmamıştı. Son dakikada gol olmuştu
Şimdi
Anladın mı?
çünkü, evet.
haftaya bize çok güzel bir fırsat geliyor.
Onu görmedik.
Hem Fenerbahçe
Haftaya
Birbirlerini analiz edebiliyor.
için.
bir fırsat yok. Ben söyleyeyim.
Hem Fenerbahçe hem Galatasaray.
Konjonktür maçı olur haftaya.
Bence öyle olmayacak abi.
Bakalım.
Bence güzel bir derbi bekliyor bizi.
Peki.
Sen benden daha tecrübelisin ama.
Estağfurullah. Kaybetmek istemiyor hocalar oyunun bu bölümünde ya.
Yaş olarak.
Ligin bu boyutunda kaybetmek istemiyorlar yani.
Ama bence abi haftaya bir gösteriş maçı olabilir Mourinho adına. Yani belki de bugünkü takımın durumu da bu sebebe de bağlı olabilir. Tabii ki içeride konuşulan nedir ne değildir bilmiyorum ama haftaya bence güzel bir derbi bekliyor bizi. Ümit abi aynı fikirde misin?
Volkan Hoca sen tabii Fenerbahçe için güzel şeyler söylüyorsun ama ben hala Mourinho'nun dokunuşunu görmedim.
Dokunuşunu
Daha görmedim. Bunu açık söylüyorum yani.
Derbide gösterir diyor işte.
derbi maçı hayır.
Yani ama şu ana kadar göremedim yani. Şu an hani o işte Van Bronckhorst'ta ne diyoruz? Oyunculara bir dokunmuş diyoruz. Doğru mu? Yani takıma da dokunmuş diyoruz. Ama ben şu an Mourinho'da daha bir şey göremedim. Abi çok büyük beklenti içindeyiz. Doğru mu? Belki de çok fazla kendimiz de yükseltmiş olabiliriz beklentiyi. Ama daha bir şey görmedim.
Beklentiniz şu muydu peki? Yani çok fazla baskı kuran, çok fazla ritmi olan, tempolu, aynı zamanda bol pozisyon üreten.
Fizik
Yani iki tane Galatasaray maçı gördük. Ara öncesi 5 gol Adana Demir maçı, ara sonrası 5.
5 maç, bir de 5.
Yani bu skorlarla aynı zamanda süslenmiş bir oyun mu? O muydu? Beklentiniz o muydu sizin?
Ya oyun felsefesinde bir değişiklik yok Fenerbahçe'nin. Yani geçen senenin çok daha tempo yükseltmedi bence. Fenerbahçe geçen sezon da bu tempoda oynuyordu ve yine kazanıyordu.
Ya başlangıcı daha hatta iyiydi bence.
Daha ha
O oyun olarak rakibi vermiş olduğu bence tehdit unsuru olarak geçen sezonki bu bölüme kadarki
yani şimdi tamam övmek güzel.
Şimdi hep ne dedik herkes için?
süreç bu sezondan daha iyiydi bana göre.
6 hafta, 7 hafta deneme sürüşü. Ondan sonra ikinci aya girilirken başlar.
Ama sen ne demek istediğimi anladın değil mi?
Anladım. Ama şöyle bir şey var. Bence bir fark var. Fenerbahçe takımı daha az pozisyon veriyor.
O kesin.
Benim izlenimim.
Evet.
Bu da yediği gollerden belli. <clears throat> Zaten Mourinho geçen de konuştuk hatta. İlk başlarda, sezonların ilk başlarında hep çok az gollü galibiyetlerle
Doğru. Aynen.
yola çıktığını hep konuşmuştuk. Şimdi bence bu Galatasaray maçı bence bir eşik maçı olacak Fenerbahçe için. Galatasaray için de aynı şekilde. Doğru planlanan, doğru oynayan O günü doğru konsantreyle sahaya çıkan takım bence bir adım önde olacak. Ama bence çok keyifli bir maç bekliyor. Sadece ben saha içi organizasyonu değil, saha dışındaki o iki kulübenin arasındaki bağlantılarla da. Çünkü Mourinho bunu yapacak.
Evet.
Bence yapması da gerekiyor.
<laughs> Maçta birkaç kırmızı kart göreceğiz gibi geliyor bana.
Okan abinin de buna karşılık vermesi gerekiyor. Ya kırmızı kart olur. Kırmızı kart derbilerde her zaman oluyor.
Ama çizginin öbür tarafına.
Ama bence güzel bir maç olacak. Neden güzel bir maç olacak? Özledi herkes güzel bir derbi maçını. Keyifli bir derbi maçını.
Ben temenniyle söylemiyorum konjonktür maçı olacak diye. Yani iyi kötü tecrübem, hocaların yaklaşım tarzını biliyorum.
Berabere mi biter diyorsun sen?
<clears throat> Ama isterim Mourinho dokunuşu.
Ya
Yani bir iç saha teknik adamı görmek isterim derbide, kenarda.
daha ofansif olarak mı demek istiyorsunuz?
Evet yani hem takım olarak hem yani kazanmayı isteyen bir Mourinho'yu görmek isterim. Şu ana kadar Fenerbahçe ligi kalitesiyle kazandı. Mourinho ile kazanmadı. Yani oyuncu bireysel kalitesiyle kazandı. Yoksa İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'siyle Mourinho'nun Fenerbahçe'sini birbirinden çok ayrıştıran bir şey anlatmadık bu dakikaya kadar. Ya bak burada çok büyük farklılıklar oldu. Burası da Mourinho'nun dokunuşuyla oldu dediğimiz bir şey yok. Fenerbahçe yine bireysel kaliteyle kazanıyor. Tadic şuradan Maximin'e oynadı, çekti, vurdu, 1-0 öne geçtin. Maximin girdi, penaltıyı aldı, Tadic attı. Geçen sene de böyle kazanıyordu.
Zaten şu an ligi takımlar götürmüyor ki, futbolcular götürüyor.
Tabii şu an yani şimdi derbide
Ha, bugün Mourinho zaten aslında maç sonu açıklamasında onu da vurguladı. Yani oyunun
Şimdi ben bunları söylediğim zaman Fenerbahçe düşmanı oluyorum biliyorsun değil mi?
ikinci yarıdaki düşüşün milli ara sonrasına denk gelmesi nedeniyle olabileceğini vurguladı Jose Mourinho. Bu da demek oluyor ki fiziksel bir yorgunluk Fenerbahçe'nin ikinci yarıdaki performansını etkilemiş. Yani bir Mourinho dokunuşuyla biz 2-0 öndeyiz. Beyler riske girmeyin. Hafta sonu derbi var. Tempoyu düşürün. Oyunun hakimiyetini bırakın. Kasımpaşa alsın, sorun değil.
bu geçer bana.
Ha, demek ki böyle bir taktik olmamış devre arasında.
Vardır bu.
Bugün Fenerbahçe Rolanti'de oynadı abi.
Ben onu anladım en azından.
Bugün Fenerbahçe Rolanti'de oynadı.
O kesin. Dedim ya, ikinci viteste maç kazandı Fenerbahçe.
Ya hafta ya şimdi Dzeko'yu oynatmadı.
Düşünebilir oyuncu değil mi?
Değil mi? Bu ne demek sence? Yani yorgun diye oynatmadı değil mi? Ya takıma güveniyor bence.
Evet, söyledi zaten.
Ya takıma güveniyor. En formda oyuncuyu oynatmıyor. Kenara koyuyor. El Nesri'yi koyuyor. Yani El Nesri kötü oyuncu değil. O da sonuçta belli bedelle buraya gelen, beklenti olan bir oyuncu ama Fenerbahçe bugün Rolanti'de oynadı. Ve çok da rahat, zorlamadan kendini. Mesela bugün Fred'in, Szymański'nin bir şey yaptığını gördük mü?
Görmedik. Yani bence biraz akıllarda her ne kadar düşünmüyoruz desek de, düşünmüyoruz deseler de, çünkü Mourinho öyle bir şey söyledi.
Derbi var.
Benim için normal bir hafta diyor ama Fenerbahçeliler için normal bir hafta değil.
Ya bunu siz daha iyi aslında bilirsiniz. Yani derbinin bir
Aynı Mourinho
Galatasaraylılar için de normal bir hafta değil. Yanlış mıyım abi?
öncesindeki maçtaki duygularınız ve temponuz, maçtaki o anki
Abi bundan sonra bugün
devre arasını söyleyeyim ben sana.
konsantrasyonunuzu en iyi siz bilirsiniz.
Devre arası 2-0 içeri girdi.
pazartesi değil mi? Bugün pazartesi değil mi?
Pazar günü.
Bugün pazartesi oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Olmuş.
Bugün pazartesi bizim için şu an maç başladı. Şu an başladık abi.
Abi herkes için başladı.
Ki Salı Gaziantep maçı olmasına rağmen.
Bırak abi, başladı bizde şu an maç, anladın mı? Yani Antep maçı şu an futbolcular o maçı düşündüm çok. Aslında kimse düşünmez o maçtan önce, kimse hangi takım olursa olsun düşünmez.
Fenerbahçeliler için ne zaman başladı maç biliyor musun? Devre arası soyunma odasına girdin ya Kasımpaşa stadında. Tabelada 2-0 yazıyor ya. Beyler haftaya derbi var, ekonomik.
Ay şeyi merak ediyorum ben ama.
Ya onun konuştuklarını düşünmüyorum ya.
Ne?
Futbolcu duygusunu merak ediyorum. Derbi öncesindeki lig maçıyla ilgili olarak.
Ben düşünürüm abi.
Ya oyuncular Samandıra'da mesela hafta sonu Kasımpaşa maçınız var bugün. Ama <clears throat> cumartesi günde, özür diliyorum, cumartesi de derbi var. Samandıra'da ne konuşulur? Tabii ki Kasımpaşa maçı konuşulur da
Abi şöyle. Normal
Konuşulmaz.
konuşulmaz mı?
bir maç varken yemeğe çıkmazsın. Ama derbi maça yaklaşırken bir ev sohbeti, bir restorana gitme. O havayı abi benzin alırken bir adam soruyor benzin abi ne olacak bu hafta diye. Ya bu başlıyor abi şimdi. Kadıköy'de herkes gitsin Fenerbahçe'de herhangi bir futbolcu bak. Dzeko gitsin demiyorum. X bir futbolcu gitsin otursun bir kafe. İlk soru bu hafta ne olur abi? Nasıl başlamaz abi? Başladı bile bu maç. Başladı. <clears throat> Cumartesi gecesi bu saatlerde bitecek. Ya bu saatlerde değil de hani ondan bitiyor. 8'den başlayacak. 8'de başlayıp 10'da bitecek yani.
8'e başlıyor bana.
Ama şimdiden bence hoca ne kadar dese de ben daha maçı düşünmedim.
Mourinho henüz başlamadım dese de bence başlıyor.
Evet.
Aynı Mourinho şunu da söyledi çünkü.
Başladı.
Ligin ilk periyodunu tamamladık. Milli takım haftasından sonra ikinci periyot başlıyor dedi.
Evet.
Bugün geçti. Bak Ersin, senin haftaya bu ligin en kıymetli derbilerinden biri varsa, ezeli rakibinle oynayacağın derbin varsa, Kasımpaşa maçının devre arası 2-0 girdiysen, tamam, oyuncu yavaş yavaş aman arkadaşlar kart olmasın, aman sakatlık olmasın, aman skoru da aldık 2-0, pozisyon top bizde kalsın, ekonomik. Düşünür abi bunu. İster istemez düşünürsün yani.
Düşünür. Tabii. Yani şöyle tabii ki
Ya Okan Hoca da şimdi Fenerbahçe maçını düşünüyordur. Antep maçı var ama o da düşünüyor işte. Skoru erken yakalayıp takımı rahatlatma, oyuncunun hani yormadan maçı bitirmek istiyordur yani.
ya belki rotasyon bile, yani rotasyon dediğim böyle çok radikal değişiklikler değil ama en azından bazı dokunuşlar yapabilir yani.
Belki rotasyon bile olabilir yani. Mutlaka yapabilir yani.
Çünkü salı oynuyorsun, cumartesi maç. O yüzden arada
İşte oyuncu sarı kart cezalı olabilecek oyuncular da var. Ya kırmızı kart da çıkabilir. Belli olmaz futbolda yani.
ki yani en son maçta da Batshuayi'nin oynamasından bahsetmişti hocanın.
Tabii Osimhen statü gereği oynayamıyor zaten.
Yani Gaziantep maçında. Evet erteleme şey olduğundan dolayı sakat.
Icardi de sakat.
Gelir hafta sonuna Icardi, söyleyeyim sana bak.
Şu iddiayı unutma ha.
<laughs> Peki. <laughs> Tabii unutmam, unutmam, merak etmeyin.
Tamam unutma, tamam unutma. Aman unutma ya.
Şu hazır madem derbi konusu açıldı. Dün çok güzel muhabbet olmuştu. Birazdan bazı görsellerimiz olacak ama benim bir iş...
Ya hakeme girmeyeceğim mi?
Halil Umut Meler'e tabii gireceğim. Zaten tam ondan bahsediyordum. O bölümü de girelim diye. Hocam da bahsetti penaltı pozisyonu ile ilgili. Bir tereddütünüz var mı? Penaltıdan bahsettiğim, verilmeyen penaltıdan bahsediyorum. Elle oynama. Hatırlıyor musunuz?
Bence ikisi de penaltı.
İkisi de penaltı derken?
İsmail'inki de penaltı.
Ama öncesinde onda düdük çalıyor. Faul veriyor İsmail.
Yok be, faul yok orada. Nerede faul var?
Hayır, faul var yok, o ayrı bir tartışma ama düdük çalıyor.
İsmail'in pozisyona faul veriyor. İsmail faul yapıyor zaten oyuncuya. İsmail'in pozisyona faul veriyor.
Tamam.
İsmail, hani İsmail faul yapıyor ama oyuncu aslında. Yani orada da yanlış karar veriyor.
O kambura yattı diye aslında bir faul şey yapıyor yani.
Kambura yatmadı ki oyuncu.
Hayır, Halil Umut Meler orada düdüğünü çalması Fenerbahçe ile yine bir serbest vuruş kararı veriyor öncesinde.
Ya tam VAR'dan dönebilir abi.
Öncesinde düdük çalıyor ama.
Hayır, o pozisyona çalıyor. El pozisyona kambura yattın diyor. Bence ikisi de, yani bana ikisi de penaltı.
Siz hatırladınız mı hocam pozisyonu? İsmail'in pozisyonu.
Ben hatırlıyorum.
Hatırlıyorum da ama dediğin gibi orada düdük çalındıysa o şeye gitmez. Eğer hakem faul verdiyse o VAR'a bakmaz ki.
Hayır, o pozisyona faul veriyor ama. Yani İsmail'e faul yaptığını iddia ediyor hakem.
Oradaki en kritik nokta, tekrar tekrar bakıp izlemediğim için şu anda <coughs> suya yazı yazmış gibi oluyorum aslında ama izleyip bakacağım. Şu benim için çok önemli. Topa İsmail elle temas etmeden önce hakem düdüğünü çalıyor mu çalmıyor mu?
Çalıyor.
Hayır.
Ha?
Maçta yok,
Çalıyor.
Ben çünkü çalıyor diye şey yapıyorum.
hayır abi, çalmıyor ya.
Çalıyor, çalıyor.
Ben de o yüzden...
Çalmıyor. O pozisyona çalıyor diyorum sana.
Bak, tamam o pozisyona çalıyor. Şunu anlatıyorum. Şimdi girdik hava topu mücadelesine.
Heh.
O esnada düdüğü çaldı. Sonra benim elim böyle...
Hayır, top düştükten sonra çalıyor düdüğü.
İşte orayı izlemem lazım benim tekrar.
Hayır, top düştükten sonra çalıyor düdüğü.
Hayır abi o pozisyon penaltı değil ya.
Benim hatırladığım, ben o yüzden dedim.
Nasıl değil?
Bence değil.
Benim hatırladığım pozisyonla ilgili olarak ilk etapta düdüğünü çalıyor.
Arkadaşlar baksınlar abi.
Akabinde gerçekleşen bir elle temas söz konusu.
Rejide.
Ersin
Bakabilirler arkadaşlar da.
Abi
pozisyon için yorumumu yapayım. Pozisyon penaltı değil.
değil abi, mümkün öyle bir penaltım var abi.
Değil.
Mümkün değil. Adam bir kere düşüyor zaten yani.
Bence değil.
El ne yapacak abi yani? El buradan geliyor bir de yani. Şeyden de gelmiyor. Direkt ele de gelmiyor. Omuzdan mı geliyor? Kafadan mı geliyor? Bir yerden geliyor.
İsmail zaten kafaya
Kafadan geliyor.
Mümkün değil.
çıkarken faul yapıyor bence.
Yok be abi, kambura yatıyor adam.
Abi nasıl adam dokunmuyor bile.
Ümit abi ya. Yok yok. Vallahi bunu kabul etmem.
Ya siz hakikaten pozisyonu izlemediniz ha.
Yatıyor ya.
Yok yok.
Ümit böyle devrilmişken çarpıyor eline ya.
Abi sana şuradan açayım pozisyonu ya.
Ben izledim. Ben
Yok yok abi yok.
Defalarca izledim pozisyonu ya.
düdüğü yakalayamadım bir tek. Benim o pozisyonla ilgili bir tereddütüm varsa ya bana göre penaltı değil de çok sosyal medyada şey oldu.
Ya o penaltı değil. O penaltı değil de öbür şeye gelelim.
Öbürüne gelelim hocam.
Kenar ortadaki o eli sen nasıl vermezsin?
Evet.
Hadi sen vermedin, görmedin. Abi VAR'daki ne yapıyor ya? Yani ben bak vallahi hakemler hakkında bir şey söylemek istemiyorum. Hepsini de seviyorum. Yani konuşuyorum. Tanıdıklarım da var. Riva'da sağ olsunlar beraber antrenman yaptık.
Kenar ortadakini hatırlayamadım ya. Hangi pozisyonda o? Bir hatırlatın bana.
Abi eli açtı ya böyle. Eli açtı ya böyle.
Şöyle şey yaparken lak diye şöyle gitti ya.
Ha. Yalnız orada bir şey var Ersin.
Yanılıyorsam beni düzeltin. Özellikle senin için söylüyorum.
Söyle abi.
Şimdi o top o mesafeden geldiği dakika şu pazıya vurmuş olsa, dinle dinle, şu pazıya vurmuş olsa buralarda bir yerde ölmesi lazım.
Abi direkt böyle yapıyor ya.
Top bayağı gitti. Yani bayağı açıldı.
Tamam böyle yapıyor. Darbe vuruyor topa.
Yani biraz omuz gibi geldi bana, şura gibi.
Yok abi ya.
Yani şöyle gibi geldi bana.
Yok mu resim abi? Resim yok mu?
Resim veremiyoruz.
Niye?
Ersin bana biraz şöyle gibi geldi.
Ya pozisyonun yayıncı görüntüsü olduğundan dolayı onu veremiyoruz.
Şura gibi geldi bana.
Yok abi yok.
Yani şuralara vurmuş olsa o kadar açılmaz o top.
Direkt dirseğin altı ya. Dirsek altı gibi gelmedi mi sana?
Bence penaltı.
Abi tam şuraya çarpıyor ya. Tam şuraya.
Ve
Şöyle yapıyor bir dakika. Şöyle, şöyle şunu yapıyor.
topa el teması var mı yok mu? Önce ona bakacaksınız arkadaşlar.
Var.
Düştükten sonraki durumu değil. El teması var mı yok mu?
Var abi var. Var.
Şeyle ilgili, pozisyonla ilgili bana tartışmasız penaltı. Tartışmasız penaltı.
Abi tartışması penaltı bunu nasıl kimse bir şey demiyor.
Neden biliyor musunuz? Şimdi hatta gündüz yazacaktım. Çok fazla tartışıldı çünkü. Sonra dedim ki yani uzun uzun yazmak yerine anlatmak lazım. Pozisyon oldu. Pozisyon olduktan sonra Fenerbahçeliler bir penaltı beklediler. O esnada Kasımpaşalılar da Halil Umut Meler'in çevresinde ve ona Halil Umut Meler'in ağzından çıkan cümleler şuydu o esnada. Gördüm ben gördüm, her şeyi gördüm, gördüm, gördüm diye. Gördüm, gördüm derken söylemiş olduğu aslında ifadeler kulaklık yardımıyla içeriye söylüyor belli ki. O anda çünkü çevresine kimse gelmemişti. Gördüm ben diyor. Pozisyonu ben gördüm diyor.
Tamam da sen ne kadar görürsen gör içeriden seni uyamazlar mı?
Hocam işte zaten sorun o. Şimdi ben her şeyi gördüm, gördüm derseniz eğer VAR'ı bir şekilde zaten ilk etapta tedirgin ediyorsunuz.
Bu ya.
Yerinden zıplatıyorsun. Yani VAR'ın o pozisyona bakışını normal şartlar altında direkt olarak olmasa da endirekt olarak aslında etkiliyorsunuz. Etkilediğiniz noktada VAR 2 dakika boyunca pozisyonu inceliyor. İnceliyor, bakıyor, orta yapıyor.
Bak düz çalmıyor.
Sonrasındaki süreçte de 2 dakika sonra ben dedim ki kesin bu işareti yapacak.
Ben de.
Gidip bakacak, verecek penaltıyı. Ve hakem, tabii hocam 2 dakika
Ve bayağı bir zaman geçti. Yani öyle...
Foul bu ya. Foul abi bu.
Ya Ümit abi foul sen neyi gösteriyorsun?
Foul ya Ümit.
Abi nasıl gözünü
Ya vallahi foul
Foul
seveyim ya.
ya.
abi ya.
Ya abi adam
Kasımpaşalı oyuncu.
Allah aşkına, Allah aşkına hangi kamburu abi?
gelmiş kamburaya atmış.
Burada nerede kamburu var abi?
Abi işte arkası önünde adam.
Abi gözünü seveyim yapma ya Volkan.
Ya nasıl yapma ya gözünü? Ben senin gözünü seveyim.
Ümit Karan hala orada. Hala o pozisyonda.
Neyse abi bu penaltı değil de bizim şey penaltı pozisyonu çok önemli penaltı. Ben bunu nasıl görmüyorlar, nasıl vermiyorlar?
Tek şunu düşündüm. Yani ben de izlediğimde direkt penaltı gibi geldi ama sonra bakıyorum çok çok açıldı top. Acaba bir omuz mu yanıltıyor bizi? Yani şurada Omuzdan mı sekip gitti, onu mu gördü?
Hocam şimdi ben onu tabii görüntü olmadığı için
VAR'da izlerken şuraya düşse Ersin, şuralarda ölmesi lazım topun.
Ümit Karan pozisyonu hatırlıyorsunuz değil mi siz? Penaltı ile ilgili bir şüpheniz var mı?
Yo, ben iki pozisyonda penaltı dedim zaten.
O da el konusu da penaltı olarak değerlendiriyorsunuz değil mi? Ya, sonuçta 4 kişi de aynı şeyi düşünüyoruz. Oradaki kritik nokta oyuncu şöyle hücum oyuncusuydu 9 numara, ismini de yanlış söylemeyeyim.
Brekalo.
Brekalo.
Brekola.
Evet, doğru söylüyorum demek ki. Brekalo.
Brekalo.
Brekalo normalde şu vaziyette topu karşılarken normalde karşılaması böyle. Fakat daha sonrasında yani doğal konumda topu karşıladığı noktada topa doğru aslında sizin dediğiniz gibi omuzuyla bir müdahalede bulunuyor. Topun şurayla temas ettiği noktada bu kol doğal konumdan çıkmış, vücut yamulmuş.
Tabii.
Yani oyuncu kendisi kolu aracılığıyla beraber bir büyüme gerçekleştiriyor.
Tabii. Darbe veriyor topa.
Aynen şu vaziyette son topun buraya temas ettiği noktada oyuncu bu vaziyette. Böyle yamuk durmuş. Kol bu vaziyette.
O kolunu kaldırmadan büyüsene bana bir.
Bunu kaldırmadan mı?
Ha, o kolunu kaldırmadan hamle yapsana.
Böyle. Şöyle. Bak böyle.
Çok kolay değil o sahanın içinde.
Tamam da böyle de kaldırılmaz ama topla eğer oyuncu omuzuyla vurmak istiyor.
Bu doğal konuma takılıyorum ben çünkü.
Oyuncu omuzuyla vurmak istiyor. Büyümesinin gerçek sebebi bu. Fakat kolunu da kaldırdığından dolayı omuzuyla vuramadığı noktada buraya temas ediyor.
Şuraya vurduğunu görüyor muyuz tam net Ersin?
Ben burada gördüm.
Vuruyor.
Tabii tabii oraya vuruyor.
Vuruyor.
Görüyor mu?
Ben burada gördüm.
O zaman net penaltı abi o zaman.
Direkt vuruyor abi.